Efendim buradayız.
Çok emek verdiler.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler ediyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Aferin size. Sağ olun. Hepimiz bu okuldan mezun olduk. Ve demin de söyledim, çok büyük hatıralarımız var. O okulun yıkılıp gitmesine, böyle duman olmasına gönlümüz razı olmazdı. Bazı değerli yöneticiler bize burayı müze haline dönüştürmeyi de önerdiler. Eren Müzesi diye. Hayır dedik biz. Orası eskiden olduğu gibi hangi maksada hizmet ediyor idiyse şimdi de aynı maksada hizmet etsin. Burası bizim için bir nostalji oldu. Es- eskileri hatırlamak ve bu okulun olabildiğince yaşatılmasına çalışacağız. Bütün hizmetlerini bundan sonra biz karşılayacağız herhalde. Birlikte valimiz de eşlik etti bize, belediye başkanımız da teşvik de ettiler, yardım da ettiler. Çok güzel bir eser çıkmış ortaya. Hem onlara, hem Bitlis halkına, hem Milli Eğitim camiasına çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsi bayağı erkek.
Doktor,
Biz değiştirdik, kızlar.